Türk İslam tarihine baktığımız zaman gündelik hayatın vazgeçilmez koku kültürlerinin yaşamımızın bir parçası olduğunu görüyoruz. İster kız isteme törenlerinde olsun, ister cuma günlerinde, perşembe gecenin cumaya bağlayan gecesinde buhur yakılması, Kabe ve Mekke Medine yolunda giderken sürre alayının kokulandırılması, Sakal-ı Şerif'in açıldığı günler, bulunduğu mekanın tütsülendirilmesi, kız istemeye giderken yanımızda zambak kokusunun götürülmesi, cüz okutulurken çocuklara gül ve gül suyu serpiştirilmesi, bayram sabahlarında Tebai Hümayun törenlerinde koku ikramlarının yapılması, Kadir gecelerinde padişahın namaz kıldığı camilerde buhur yakılması, amber ve mis ikram edilmesi karşımıza çıkmaktadır. Sünnet olmasından dolayı Osmanlı'nın vazgeçilmez kültürleri arasına giren koku kültürü ibadet geleneklerine karıştırılmamalıdır. Hem devlet erkanında hem gündelik hayatın bir parçası olan koku ikramlıkları incelediğimizde aslında bir mesaj içeriyor. Örneğin Osmanlı'da kız görmeye gittiğiniz zaman yanınızda zambak kokusu götürürsünüz. Kızınıza talibiz demektir. Osmanlı'nın vazgeçilmezi olan vakfiyeleri incelediğimizde de koku kültürlerinin her noktasını ziyaret ettiğini görüyoruz. Özellikle hanım vakfiyelerinde koku kültürümüzü yansıtan koku ritüelleri, gül suyu serpmek, gül suyu ikram etmek, buhur yakmak, güzel kokuları kelime-i şehadetle ikramlıkları karşımıza çıkıyor. Cüz okutulurken, Kur'an okutulurken vakfiyeleri araştırdığımızda bunların bir ritüelleri ve bir de giderlerinin tahsis edildiğini görüyoruz. Buhur yakan, vakfiyelerde buhur yakanlara buhurcuyan ya da buhurcu denilir. Bunlar özel eğitim almış kişilerdir. Rastgele seçilmez. Bazı meziyetleri olması gerekir. Güzel koku tütsülendirmek, güzel koku yakmak ya da güzel koku yapmak meziyetlerinin dışında aynı zamanda kayıtsız, koşulsuz, sessizliğe, sabır ve sükunet aranmaktadır. Edep, huy, suy. Bununla birlikte tütsüyü yakarken duman tüttüğü sıra içerisinde güzel maniler, güzel sözler söyleme meziyeti de aranan kriterler arasındadır. Herkes rastgele aslında buhurcu olamıyor. Farklı kriterler, farklı bir edebe aranan şartlar arasında oluyor. Buhurcuyanlar genelde 3 ila 12 akçe maaş alırlar gündelik olarak. 12 akçe alanlar Mekke Harimeyn, Medine Ravza'da görevlidirler. Düşünün ne kadar güzel buhur yakıyorlar, ne güzel meziyetleri var ve ne güzel bir edep içerisinde bunu hayata geçiriyorlar ki Mekke ve Medine kutsal topraklarda buhurcuyan oluyorlar.
Şimdi baktığımız zaman neden akgünlük yakıyorlar, neden sığla yakıyorlar, niye uğut yakıyorlar, niye tütsülendiriyorlar? Bunları şu anda günümüzde bilimsel araştırmalarla destekleyebiliyoruz. Örneğin akgünlük dikkati arttırırken, aynı zamanda havadaki antibakteriyel özelliği yok ederken berrak bir zihin de sağlayabiliyor. Gül koklamanın hafızayı güçlendirdiği artık birçok klinik araştırmalarla desteklenir hale geldi. Özellikle sübyan mekteplerinde çocukların eğitim aldığı yerlerde güzel kokuların bulunması tesadüf olamaz. Bununla birlikte hanım sultanların vakfiyelerinde öldükten sonra bile koydukları şartlar yerine getirilir. Sadece hanım sultanlarda değil, örneğin Köprülü Mehmet Paşa'nın 1720 yılına ait vakfiyesinde koyduğu şartlardan bir tanesi vefatının hemen arkasında kabirin başında tütsü yakılması, ölüm yıl dönümünde yine tütsü yakılması, bununla birlikte her cuma günü vakfiyesinin kokulandırılması, tütsülendirilmesi ve gül suyu ikramını şart koymuştur. Bunların giderleri için de farklı çözümler bulup bu tür masrafların tahsisini karşılayacak çalışmalarda daha hayattayken gerçekleştirmiştir. Hatice Sultan Vakfiyesi'nde ise 1662 yılında Sübyan mekteplerinde özellikle çocukların eğitim gördüğü yerlerde cüz okutulurken, Kur'an hafzedilirken, matematik öğretilirken gül suyu ikramı, gül koklatılması, gül şerbetleri içilmesi şartı vardır. Yine Hatice Sultan Vakfiyesi'nde Cuma günleri sela saatinde vakfiyesinin tütsülenmesi koyduğu şartlar arasındadır. Görüyoruz ki vakfiyelerde koku kültürü oldukça fazla. Peki bu vakfiyelerde kullandıkları diğer kokular ne? Elbette ki vakfiyelerin içerisinde birçok kokulandırma varken malzemelerden bir kısmını saymak gerekirse akgünlük, yani diğer ismiyle sığla ağacı, uğut, sedir, ardıç, adaçayı yakılan tütsüler arasında. İkramlıklara baktığımızda da ellere serpiştirilen gül suları, o dönemde yine mevsiminde ise eğer mayi lavanta, mayi karanfil ikram edildiğini görüyoruz. Gül şerbetleri değişik şerbetlerle birlikte hem lezzete hem de ellerin güzel kokusuna aslında hizmet ediyorlar. Vakfiyelerde kullanılan kokular çok özenle seçilir, rastgele alınmaz. Çok kaliteli, doğru alınması ve ikram edilmesi aranan şartlardan bazılarıdır. Vakfiyelerde sadece güzel koku kullanımı değil, aynı zamanda bunların ritüellerinin de yaşatılıyor olması inanılmaz dikkat edilen hassas konulardan birkaçıydı. Bunun gibi birçok vakfiye var. Yani sadece hanım sultanlar değil, hemen hemen bütün vakfiyelerde güzel koku kullanımı ritüellerinin yapıldığını halen daha da günümüzde görüyoruz. Vakfiyelerdeki güzel koku kültürünü araştırmaya devam ediyoruz ama görüyoruz ki güzel kokuyla hem ruha hem bedene hitap ettiklerini görmekteyiz.